Beni AFK mı gördü? Yanıma gelmiş şerefsiz. Ahmet abi durduğumuzu gördüler herhalde ha. Info. Nerede düşürdün? Arka atıyor. Ahmet abi şurada. Şurada bir yerde adam. Gel istersen yan yana gidelim, bunu alalım. Burada gerçek mi bilmiyorum ha. Önünde birini bayılttım da arkadaki gerçek mi onu bilemedim. Onu vur. Orada benim bayılttığım onun adamı değilse ben hiçbir şey bilmiyorum Ahmet abi. Sisin içinde şu an. Arkalayacağım ben onu. Düşürdüm bunu. Şuradan biri geliyor. Dördü versene abi bana. Benim bot şimdi düştü. Ahmet abi şu işaretlediğim yerde adam var ha. Şuradan bir yerden gelecek. Nerede o ya? Emin misin? Sanki şuradan bir yerden atıyor gibi ama. Bu da bayıldı. Arka var Ahmet abi şu an.
Ne mi? Bir ilerisinde daha adam var da benim baygın nereye gitti ya? Şurada. Şurada bayıldı. Düştü. Nerede? Sen nereye atıyor? Benim 7.62 mi yok ya hiç? 10 tane var mı? Benim 10 tane 7.62 var Ahmet abi. Bana 7.62 veriyor mu? Var mı? Benim 10 tane 7.62 var Ahmet abi. Bana 7.62 veriyor mu? Var mı? Şunu bir vurayım ya. Şunu vuramadım. Değdiremedim vallahi. 2 saattir sıkarım. Güzel. Aynen. 8-9 kişi var bende hemen hemen. Bu bir bot ama ya herhalde bunlar. Bu el iyi düştüler.
Allah şuradan loot bakabilir miyim diye yanaşıyor mu bilmiyorum. Araba da yok. Araba olaydı yürürdük şey. Arabayla. Yapma. Geleyim mi? Eve mi pusmuş şerefsiz? Tabii yeşilli geldi. Yeşilli bir adam. Burada buggy var. Geliyorum. Sana da 40 tane 556 aldım adamdan. Senin oradan sıkan var. Bir info veren yok. Burada ama belki gelir bilmiyorum. Yok. Yamaçta kaldı. Buggy ile geleceğim şimdi. Benim mermim. Vallahi bir şarjör mermi. Ha diğerini gördüm. Motorun orada Ahmet abi, onu vurman lazım. Sağ yapıyor. Şurada bir yerde. Açıldı bak, onu alman lazım ha. Ananı avradını. Diye onun diğer adam vurdu beni herhalde ya. Onu bayıltman lazım. Sağdakine dikkat et, sana açılıyordu o. Araç anca gelir bana. Araç gel. Git ya da ya. Araçsız bilmiyorum, bu alan vurur diye düşünüyorum ama. Tepede Ahmet abi, şu ağacın orada. Burada sıkabilirsin ona işte. Evden. Şurada şuraya gir o zaman, buradan gitme. Burada çukurda sık onu. Motoru alırsa iş kötü. Sıkıver bari motora. Bakıyor mu o? Sağda. Görmüyorum şu an ama. Geliyor. <laughs> Oo, düştü artık gider o. Ha düştü mü direkt? Ha. Cam basıyor tam. Arabası mı gitti? 57 saniye. Tamam boşa sal. Buggy var solda. Solda buggy var. Buggy'yi al istersen. Bunlar ikili olabilir mi?
Araba geliyor. Geliyor. Sakin. Bunu bitir istersen. Info veriyor. Aa, alana giremem ha Ahmet abi. Buggy alabilecek misin soldan? Bak hele solda buggy görünüyor. Aa yok, çok, çok ters. Sağ aşağıdan gitsene. Ha yanaşacaksın mı? Alanın tam dibinde. Tam tek yerde bak. Adam ya.